Pütürge Belediyesi ile Tarım ve Orman Bakanlığı Malatya 15. Bölge Müdürlüğü ekiplerince ilçenin yüksek kesimlerinde hava sıcaklığının düşmesi ve yoğun kar yağışı nedeniyle yem bulmakta zorlanan yaban hayvanlarının doğal yaşam ortamlarında beslenmesi ve korunması amacıyla doğaya ot, buğday ve ekmek bırakıldı. Pütürge Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Koçak yaptığı açıklamada hayvanları yemleme konusunda katkı sağlayan herkese teşekkür etti.
Bu çalışmalarda emeği geçen tüm belediye personellerine teşekkür eder, saygılar sunarız.
Osmaniye'nin yüksek kesimlerinde etkili olan yoğun kar yağışı sonrası soğuk havalarda yiyecek bulmakta zorlanan yaban hayvanları için Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü harekete geçti. Sumbas ilçesinde Savrunçayı Devlet Avlağı'nda yaşayan yaban hayvanlarına Karatepe Aslantaş Milli Park Şefliği ekipleri tarafından 350 kilogram kuru yem bırakıldı.